Görüyor musunuz Işın Hanım?
Kedi, kedi.
Hayat böyle şekerim.
Peki bize yeni single'ınızı düet yaptığınız kardeşimize davet ederek, kendisinden de bahsederek söylemek ister misiniz?
Single'ımızı. Tabii ki. Tabii ki. Sefa Cheshmberah. Kendi prodüksiyonum, kendi plak firmam, kendi sanatçım.
Oh.
Sonunda sektöre el kaldırıp yapıyorsam kendime yapıyorum dedim. Ve ne mutlu bize ki çok fazla sevildi ve
Mükemmel.
Çok da güzel şarkı.
çok çok mutluyum. Benim kadar iyi şarkı söyleyen bir hani şunu dedirtebildim kendim için. Hani Işın Karaca bir şarkıcı çıkartıyorsa kendi kadar iyi bir şarkıcı çıkartıyor ortaya. Bu beni daha da mutlu etti. O yüzden çok gurur duyuyorum onunla.
Harika.
Siz de zaten tanıyorsunuz.
Biz tanışıyor musunuz? Evet, eskiden Bursa'dan tanışıyormuşuz.
Aynen.
Alkışlar Sefa Cheshmberah. Şarkıyı alalım.
Tamam.
Önce şarkıyı alalım, ondan sonra şey yapalım.
Tamam.
Sefa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kardeşim önce şarkıyı alalım, ondan sonra da iki muhabbetin beni kırarız oradan. Alkışlar şahane şarkı.
Beni affet. Bugün çok özledim seni. Aslında kaç gündür sus dedim kalbime.
Beni affet. Bugün ağladım yine. Kim bilir kaç defa bitti dedim kendime.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum sensiz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum onsuz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki.
Ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle. Hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle. Hata yine mi Bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysan?
Beni affet.
Beni affet,
Bugün çok özledim seni. Aslında kaç gündür sus dedim kalbime.
beni affet.
Beni affet.
Bugün ağladım yine. Kim bilir kaç defa bitti dedim kendime.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum sensiz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki.
Yalan dedi kalbim, dinlemem asla seni. Sevmiyorum onsuz beni. Aşklarımdan hiç utanmadım ki.
Ben aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle? Hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben? Aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle? Hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam ben? Aşkı böyle yaşıyorsam, ne yani çok seviyorsam, benim sevmekten anladığım buysa ne yapmalıyım söyle? Hata yine mi bende? Ne olmuş hiç kavuşamadıysam?
Bravo!
Düet yapanlar arasına girmiyorsun. Hayırlı uğurlu olsun Sefa.
Teşekkür ediyorum, eyvallah.
Şarkı senin değil mi?
Benim sözümüz bana ait.
Nasıl ulaştınız birbirinize?
Bizim çok çok uzun yıllar önce, yani 7-8 sene önce bana sosyal medyadan DM attı.
Sosyal medya sağ olsun.
<laughs> DM mi DM mi?
<laughs> DM'den.
DM.
Nasıl isterseniz.
%50-50 güzel.
Aynen.
Ben de karıştırıyorum da o yüzden sordum. Attı, evet.
DM'sini attı işte bir Işın Hanım son derece resmi. Bir şarkım var dinletmek istiyorum dedi. Tabii ki dedim, mail adresimi verdim. Hemen yolluyorum dedi şarkıyı. Yolladı. Altında da telefon numarası. Ben, o ciddi, tabii ki yollayabilirsiniz diyen kadın şöyle aradı bunu 4 dakika sonra. Senin ne hakkın var beni ağlatmaya <laughs> diye başlayan bir ilişkimiz var.
Normalde Bursa'da da sahne alıyordun.
Bursa'da sahne alıyorum tabii. Hafta sonları hala Bursa'da sahne alıyorum. Hafta içi de <laughs>
Ben onu yavaş yavaş alıyorum İstanbul'a.
<laughs>
Gel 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 buraya gel buraya gel falan.
yavaş yavaş geliyorum aynen.
Biz ara Bursa'ya da gidelim ya ziyarete. Daha önce gittik,
Her zaman.
Gidelim gidelim.
gelelim ya.
Gelenler bilirler.
Tabii tabii.
<laughs> Aynen.
Geldik.
10 numara bir yani.
Fırça durma, hiç fırçası var mı böyle? Ne yapıyorsun Sefa falan?
Stüdyoda biraz oluyor.
Ha.
Konuşmadığı zaman tehlikeli.
He.
Evet, konuşmadığı.
Ama müzikal anlamda hata yaparsan da Işın Karaca onu
Yo, ben onu hata olarak adlandırmıyorum. Sadece şey yapıyorum mesela saatlerce çalıştırıyorum. Gir diyorum abi, stüdyo senin, mikrofon senin.
takıl istediğin.
Takıl, bul içindekini, çünkü o başka bir şeydir. Şimdi kendi yazdığı şarkılar olduğu için zaten onu yani yaşayarak yazmış. Ama anlatım çok başka bir şeydir. Şarkılardaki en büyük tehlike bu zaten. Yanlış anlatabilirsin şarkıyı. Kendin de yazsan yanlış anlatabilirsin. Onu bulması gerekiyordu.
O da buldu ve şahane de bir şarkı çıkmış ortaya.
Ama ben o saate kadar şöyleydim.
Evet. <laughs> Doğrusu çıkınca rahatladı.
Ceremesini çektik ufaktan aynen.
Şahane. Alkışlar Sefa Cheshmberah'a geldi.
Sefa!
Çok teşekkür ediyoruz Sefa.